Turizm Haftası kapsamında motosiklet turu düzenlendi. Tekirdağ'da Turizm Haftası kutlamaları kapsamında motosiklet turu düzenlendi.
Çantalar yokken sırt çantası dolaşıyordum. Çantaları taktırdıktan sonra
Tekirdağ'da bugün çok güzel bir sabaha uyandık. Ee, güzel bir pazar sabahında Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Tekirdağ Motosikletler Kulübü ile birlikte İl Kültür Turizm Müdürlüğü eşliğinde Yat Limanı'nda hep birlikte e, güzel bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Tekirdağ'ın eşsiz görüntülerinin eşliğinde, Danos Dağları'nın muhteşem manzarası eşliğinde güzel bir yolculuğumuz olacak ve ardından da Ayvasıl mevkiinde etkinliklerimiz, eğlencelerimiz ve çevre temizliği ile birlikte bu güzel günü sonlandıracağız.